Selam dikiş severler. Haziran burdasını ancak alabildim. Şimdi içindeki modellere hep beraber bir göz atalım. Burada her zaman olduğu gibi modellere toplu bakış sayfamız. İlk modelimiz otuz dört kırk dört beden arasında sentetik katkılı pamuklu kumaşa çalışılmış, önde ve arkada derin pililere olan, e, biraz da mont havası verilmiş. Bu bel bandından dolayı bu şık bir bluz. İkinci modelimiz otuz altı kırk dört beden arasında paçaları payetli, bol pantolon, saten kumaşa dikilmiş. Özellikle yaz akşamları için sade ve şık olmuş. Üçüncü modelimiz otuz dört kırk iki beden arasında üst bedeni dar, eteği bol kesimli, yazlık elbise, viskon kumaşa dikilmiş. Bu da çok şık görünüyor. Dördüncü modelimiz otuz altı kırk dört beden arasında pamuklu, e, çizgili kumaşa dikilmiş anvelop etek. Bu tarz etekleri zaten Burda dergisi, e, neredeyse her sayısında veriyor. Beşinci modelimiz otuz altı kırk dört beden arasında, e, kolları yırtmaçlı, dökümlü, viskon veya batist kumaş kesimle de çok uyumlu diye kumaş önerisi söylemiş. Fakat burada organze kumaşa dikilmiş. E, bu şekilde bu bluz. Bu bluz da çok şık görünüyor. Altıncı modelimiz otuz dört kırk dört beden arasında jarse kumaşa çalışılmış. Bu, e, askılı bluz. Yedinci modelimiz kapak resmi de olan otuz altı kırk dört beden arasında payetli kumaşa çalışılmış. Payetli kumaşa ve polyester kumaşa çalışılmış bu ceket yaz akşamları için şık görünüyor. Ee, sekizinci modelimiz otuz altı kırk dört beden arasında, e, ipek kumaşa çalışılmış. Kolları ve etek ucu volanlı bu elbise ipek kumaşa çalışılmış. Hobi el işi bölümünde terlik yapımı, çok kullanışlı bir çanta, e, ve de işlemeli bir çanta yapımı paylaşılmış. Sekizinci modelimiz otuz altı kırk dört, otuz altı kırk altı beden arasında, e, fisto hem öndeki fırfırları hem fırfırlı kanat kollarıyla olağanüstü olarak nitelendirilmiş. kırk altı beden olarak verilmesi de büyük bedene giriyor. Büyük bedenlerinde rahatlıkla dikebileceği bir model. Tam yazlık bir model olmuş. Fırfır güzelliği olarak verilmiş.
Dokuzuncu modelimiz otuz dört kırk dört beden arasında e, viskon kumaşa çalışılmış. Buradaki biliyorsunuz burda dergisi e, aynı modelleri farklı kumaşlarla veriyor. Burada jarse kumaşa çalışılmış. Burada da viskon kumaşa çalışılmış modeli. Tulum otuz dört kırk iki beden arasında e, viskon keten kumaşa çalışılmış. E, sıfır kol ve kol uçları fırfırlı bu tulumu. Ve de e, iki ayrı tulum vermiş burda dergisi model. otuz dört kırk iki beden arasında e, önden düğümlenen e, bir model, bağcıkları var. E, viskon kumaşa çalışılmış bu da. Bu da gerçekten şık görünüyor. on üç ve on dördüncü modelimiz bu e, envelop çizgili modelle aynı. Burada sadece aynı model üzerinden farklı kumaşlarla çalışılmış. İlki otuz altı kırk dört beden arasında e, desenli viskon kumaşa çalışılmış. E, on dördüncü modelimiz de e, kot görünümlü kumaşa çalışılmış. Yine otuz altı kırk dört beden arasında buraya hafif bir bağcık eklenmiş. on beşinci modelimiz otuz altı kırk dört beden arasında ipek kumaşa çalışılmış ve de bununla model aynı. Fakat bu sefer e, burada heh, yaka yok. Burada yaka eklenmiş ve de kolları e, düz olarak yapılmış. Etek ucuna da bir işlem yapılmamış. Yine aynı şekilde otuz altı kırk dört beden arasında viskon kumaşa çalışılmış. E, sadece e, kumaş farkı ve renk farkı var. Aynı kumaş. Elbise otuz dört kırk iki beden arasında viskon kumaşa çalışılmış. İlk başlarda da göstermiştim. Aynı e, bu volan kollu otuz dört kırk iki beden arasında yine viskon kumaşa çalışılmış. Bu elbiselerin ikisinin modeli de aynı. Sadece birine kol eklenmiş. otuz dört kırk dört beden arasında sentetik ipek kumaşa çalışılmış. Ee, sarı renkli bu bluz arkadan bir detay, e, bağcık eklenmiş. Hoş bir detay olmuş.
Çocuk giyimlerde yüz dört yirmi sekiz beden arasında müslin kumaşa yapılmış bu şekilde küçük bir pantolon. Ceket yüz dört yüz yirmi sekiz yine müslin kumaşa yapılmış kapşonlu bir ceket. Bluz yüz dört yüz yirmi sekiz beden arasında yine müslin kumaşa yapılmış. Ve de tekrardan yüz dört yüz yirmi sekiz beden arasında müslin kumaşa yapılmış. Bu bluz çocuk giyimi de böyle bu şekilde yapılmış. Orta bölümde her zaman olduğu gibi modellere toplu bakış ve teknik çizim sayfası. Hobi el işi bölümünde bir çanta yapımı anlatılmış. ellili yılların en güzelleri olarak e, zannedersem büyük bedende de retro modeller paylaşılmış. Pantolon kırk dört elli iki beden arasında e, pamuklu kumaşa dikilmiş. Yine bluz kırk dört elli iki beden arasında retro desenli, e, modelin boyu kalçayı örtüyor olarak paylaşılmış viskon jarse kumaşa. Biraz daha uzatılırsa zaten bayağı iyi olur. Tunik olarak da güzel olur. Elbise kırk dört elli iki beden arasında üstü dar, eteği hareketli, şahane bir model olarak paylaşılmış. Yaka kenarındaki minik pompon modelin heyecanlı bir sürprizi olarak söylenmiş. Yine büyük bedende kırk dört elli iki beden arasında ön kenarları patlı, beli kuşaklı ve geniş askılı bu model iki ayrı kumaşla yapılmış ve o paylaşılmış. kırk dört elli iki beden arasında jarse kumaşa çalışılmış. Bu siyah renkli kumaşa çalışılmış bluz. Yine aynı, buradaki modelle aynı. Aynı model, farklı kumaş. kırk dört elli iki beden arasında pamuklu kumaşa çalışılmış. Tekrardan model aynı, kumaş farklı. kırk dört elli iki beden arasında bu bluz askıda gösterilen. Bu sefer fisto kumaşa çalışılmış. Ve de kırk dört elli iki beden arasında jarse kumaşa çalışılmış bu çizgili bluz ellili yılların e, retro modasını ifade ediyor. Güneşin altında başlığı altında havai deseni bu yaz rakip tanımıyor. E, rahat ve şık modellerle trendi zirveye taşıyoruz diye paylaşılmış. Bluz otuz altı kırk dört beden arasında viskon kumaşa çalışılmış. Bu yanlardan kollardan yırtmaçlı. Burada da organze kumaşa çalışılmış hali. Aynı model, farklı kumaş. Gömlek, erkek gömleği kırk sekiz elli altı beden arasında desenli viskon kumaşa çalışılmış. Bu şekilde.
Elbise otuz altı kırk dört beden arasında spor tarzda polyester kumaşa çalışılmış. Bu model de çok hoşuma gitti benim. otuz altı kırk dört beden arasında pamuklu kumaşa çalışılmış. Bu rahat tunik. Polyester kumaşa çalışılmış otuz altı kırk dört beden arasında şort. Yine polyester kumaşa çalışılmış bermuda şort. Manto e, hafif mevsimlik pardüsü jakar kumaşa çalışılmış otuz altı kırk dört beden arasında. Elbise yetmiş iki seksen sekiz uzun bedenler için pamuklu streç kumaşa çalışılmış. Bunu da modelini beğendim fakat e, biliyorsunuz eğer boyunuz uzun değilse, normal boydaysanız bunu e, uygularken biraz e, kalıpta değişiklikler yapmanız gerekebilir. Kalıp ölçüsü mutlaka gerekir yani. Kimono bluz yine on yedi yirmi bir beden arasında e, yetmiş iki seksen sekizin aksine kısa bedenler için yapılmış. Desenli pamuklu kumaşa çalışılmış. Bunda da ölçü kontrolü gerekir. Dikiş okulunda e, bu askılı bluzun yapımı paylaşılmış. Yapım aşamaları, tulumun yapım aşamaları yine dikiş okulunda. Yuvarlak takılan erkek yaka dikişi paylaşılmış. Ve de burada artık Haziran sayımız da bitti. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki e, burada incelemesinde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.